Evet, Doski bölgesindeyiz. Doski bölgesi deyince eskiden beri akla gelen meyvecilik alanında e, ön yapmış ve tarımsal boyutuyla çok önemli topraklara ve iklime sahip bir bölgeden bahsediyoruz. E, yıllardır ama maalesef bu alanlardan e, bu çalışmalar yapılmamıştı. Özellikle tarımsal boyutu hiçbir şekilde yoktu. E, geçen sene Sayın Vali, e, Valimiz Ali Çelik Bey'in e, bu bölgeleri gezmesiyle beraber buraya yirmi tane sera kuruldu ve bu seralarla beraber şu an e, Tuğlu köyümüzde e, Muhyiddin Tan ve Cebrail e, Erci çiftçilerimize ait olan seralardayız ve şu an kış aylarına doğru gittiğimiz e, günlerde bile bu üretimin e, çok yoğun bir şekilde olduğunu ve güzel bir verim sağlandığını görebiliyoruz. Ve bunu e, görmek mahiyetinde de biz de seraların e, nasıl bir yapıya sahip olduğunu, üretimin hangi boyutlarda olduğunu e, gezdik, gördük. İnşallah da e, temel hedefimiz bu seraların e, artırılması ve burada insanlarımızın gerçekten de işsiz kalmalarına engel oluşturabilecek yeni seraların kurulması ve tarımsal boyutunda yeni çalışmaların başlanması. Bizler de bu konuda çiftçilerimizin her zaman yanında olacağız ve özellikle de üretmek konusunda her zaman çiftçimizin hizmetkarında bulunacağız.